Pandemi döneminde derslerin uzaktan yapılacak olması canını mı sıkıyor?
Evet, ne yapacağımı bilmiyorum. Uzaktan ders olur mu?
Hiç canını sıkma. Çünkü uzaklık algısal.
Bu ne demek şimdi?
Kısaca anlatayım. Büyüklerimiz ne demiş? Anlarsa uzağım yakınımdır, anlamazsa yakınım uzağımdır. Bak bunu bu görsel çok güzel anlatıyor. Yeter ki öğrenmek iste. Uzakta da bal gibi olur. Eğer öğrenme isteğin yoksa yakında da olsa başaramazsın. Hadi gel uzaktan eğitim sürecini başarılı bir şekilde devam ettirebilmen için seninle birkaç ipucu paylaşalım. Öncelikle öğrenci oryantasyon dersini inceledin mi?
Hayır, incelemedim.
O zaman hemen incelemeye başla. Oryantasyon dersine ders bilgi sistemi üzerinden erişebilirsin. Bu derste üniversitemiz birimleri ve görevleri konusunda bilgilendirmeler, uzaktan eğitim sürecine yönelik öğretimsel ve teknik bilgiler, soru ve taleplerin için başvuracağın kaynaklar sana sunulmaktadır.
Peki DBS nedir?
Ders bilgi sistemi haftalık ders içeriklerini görüntüleyebileceğin, canlı derslere katılabileceğin, öğretim elemanı ve diğer sınıf arkadaşlarınla iletişim kurabileceğin, sınavlara katılabileceğin öğrenme platformudur. Ayrıca buraya her gün giriş yaparak derslerini takip etmeyi ihmal etme, yoksa geri kalırsın.
Peki öğretim elemanı ve sınıf arkadaşlarımla nasıl tanışacağım?
Bunun için oryantasyon dersi kapsamında haftalık görüşmeler gerçekleştireceğin canlı ders ortamları olacak. Canlı ders sayesinde bölümündeki öğretim elemanları ve sınıf arkadaşlarınla eş zamanlı olarak dersler işleyecek, etkileşimde bulunabileceksin.
O zaman canlı derse katılmam bana iletişim noktasında fayda sağlayacak.
Sadece iletişim konusunda değil, canlı derslere düzenli olarak katılırsan, derslerde anlaşılmayan yerleri sorup netleştirebilir, anlık geri bildirimler alabilir ve konuyla ilgili sınıf içi tartışmalarını takip edebilirsin.
Canlı derslere katılamadığım günlerde dersi kaçırmış mı olurum?
Dert ettiğin şeye bak, canlı dersler kayıt altına alındığından DBS'den tekrar izleme fırsatın olacak. Ama sen yine de düzenli olarak katılmayı ihmal etme. Ha bu arada unutmadan söyleyeyim, kesintisiz ve verimli bir canlı ders geçirmek için canlı derse katılmadan 15 dakika önce teknik kontrollerini yapmayı da ihmal etme.
Dersin öğretim elemanı veya arkadaşlarımla başka nasıl iletişim kuracağım?
Bak bu soru önemli. Dersin öğretim elemanları ve arkadaşlarına istediğin zaman ders bilgi sisteminden ya da öğrenci bilgi sistemi üzerinden mail ya da mesaj atabilirsin.
Öğrenci bilgi sistemindeki telefon numarasının güncel ve sana ait olduğundan emin ol. Çünkü bazı önemli bilgilendirmeler SMS yoluyla bu numaraya gönderilecek. Ayrıca sana büyük fayda sağlayacak sosyal medya platformları aracılığıyla kendi sınıf arkadaşlarının ya da farklı üniversitelerde bulunan aynı bölümde okuyan öğrencilerle öğrenme topluluklarına katılmayı da ihmal etme.
Sorularım olursa kimlerden nasıl destek alabilirim?
Bu soracağın sorunun türüne göre değişir. Eğer akademik destek alacaksan dersin öğretim elemanına ya da sınıf arkadaşlarına sorabilirsin. Teknik veya idari destek alacaksan o zaman OBS sayfasında bulunan yardım menüsünden talep oluşturabilirsin. Unutma, her zaman senin için arka planda çalışan birileri var.
Buraya kadar her şeyi çok iyi anladım. Ancak şimdi de uzaktan eğitim derslerime nasıl çalışmam gerektiği konusunda kafam karışık.
Harika. Eğer buraya kadar her şey tamamsa gelelim can alıcı noktaya. Merak etme, bu süreçte kontrol sende.
Kontrol bende mi?
Elbette. Bir kere uzaktan eğitimde kendi bireysel öğrenme hızında ilerleyeceğini unutma. Öğrenmenin merkezinde sen varsın. İstediğin zaman, istediğin yerden öğrenebilirsin. Bunun için düzenli bir çalışma planı oluşturman gerektiğini ve zamanını etkili yönetmen gerektiğini unutma. Ha bir de DBS'de sunulan kaynakları düzenli olarak takip etmeyi, canlı derslere katılmayı ve anlaşılmayan konularla ilgili sorular sormayı sakın ihmal etme.
Peki ben dediğin şekilde çalışırsam ve derslerimi düzenli takip edersem sınavlarda başarı gösterir miyim?
Kesinlikle. Sınavlarda başarının anahtarı düzenli ve sistematik çalışmaktan geçer. Ama şunu da hatırlatmamda fayda var. Online sınavlarda gerçek sınava katılmadan önce öğretim elemanından sınava yönelik bilgi ve tanılayıcı sınav uygulama talebinde bulunarak sistem adaptasyonunu sağla ve sınav ortamını tanı.
Peki bu bana ne sağlayacak?
Kendini gerçek sınav öncesinde değerlendirme ve anlaşılmayan noktaları öğretim elemanına sorma fırsatı sunacak. Bir de anlaşılmayan noktalarda akranlarınla konuşmayı da unutma.
Böyle bir imkan olması harika bir şey. Sanırım artık uzaktan eğitimin işleyişini, bu süreçte üstüme düşen sorumlulukları ve kendimi nasıl sürece adapte edebileceğimi çok iyi biliyorum.
Kısaca özetleyecek olursak, düzenli takip, sistematik çalışma, kontrol sende, akran öğrenme, etkili iletişim, oryantasyon, öğrenme toplulukları uzaktan da bal gibi olur. Yeter ki öğrenmeyi iste, öğrenmenin merkezinde sen varsın. Son olarak gel Hazreti Mevlana'ya kulak verelim. Dediler ki, gözden ırak olan gönülden de ırak olurmuş derler. Dedim ki, gözden ırak olan ya gönüle girmişse ne olur? Sizler bizim gönlümüzdesiniz.